Şekil birde K'dan L'ye doğrudur. Yani bu şekilde ise o zaman bu şekilde bir akım geçeceğinden epsilon birimiz ve epsilon iki ters yönde olduğundan epsilon birin yönünde geçtiğinden epsilon bir E M K'sı ikiden daha büyüktür. Şekil ikide devresinde lamba yanmadığına göre diyor. Bu durumda da o zaman toplam E M K'mız sıfır olması için yanmadığına göre sıfır olması için E M K'nın iki ve üç değerleri de birbirine eşit olacaktır. Epsilon bir de bunlardan büyük olduğundan iki ve üç eşit. Epsilon bir ise bunlardan daha büyüktür. Doğru cevabımız iki ve üç eşit, epsilon bir daha büyük. A seçeneği olur.